Hepinize merhaba. Ne devam ediyor. En son burada kalmışız. Şu bölümü geçemem diye. Şu bölümü geçeceğim. Geçtim ben. Taktiğini bildiğim için geçtim. Video dışı. Buralara kadar oynadım. Bir sürü de top açtım. Bugün amacımız karanlık fabrikayı bitirmek. Belki birazcık da ayı oynayabiliriz. Bakın arkadaşlar, amaç bay bayrakta zıplamak. Bayrakta zıplarsanız geçebiliyorsunuz. Ben o taktikle geçtim. Bir de arkadaşlar, eğer düşüyorsanız, hızlı bir eliniz varsa düşerken oyunu resetleyin. Canınız gitmez. Bakın şimdi geriliyorsunuz. Bayrağı aldınız mı? Atlıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi devam ediyoruz. Evet, burada bir kare abi var. Ben şu kare abi bir patlatayım. Hemen patla abi. Evet, bu bölümler kolay, bize vız gelir. Ben oyunu resetleyeyim. Buradan siz ve sekiz zaten o sizi zıplatıyor, geri çekilmiyor. İkisi de zaten patlayacaktır. Koş. Yardır. Karşı atma. Karşıda da hiçbir şey yok. Evet, karşıya atlayacağız. Karşıda hiçbir tehlike yok. Bam. Aşağısı dolu. Hı, olmadı. Buraya tamamen yanaşmasını bekleyeceğim o zaman. Ay, atlıyordum ya, ölüyordum. Oyunu resetleyecektim tam. Seslerini görüyorum senden. Genelde piston sesi falan geliyor ya. Koş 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 koş.
Bir dakika alayım ben şu yıldızı. Amacımız fulllemek. Tüm topları açmak. Bir dakika gelin. Hayır. Hızlı elim bu sefer yapamadı. Koş. Haydi. O biraz zor bir bölüm. <laughs> Evet, piston var. Nerede piston var? Aha, o ne? Orada beni bir kareyle çarpıştıracak değil mi? Hadi orada bir kare var. Çarpışacağım ben onunla. Her türlü onunla çarpışacağım. Hayır. Canım bitti ya. Ya reklam yok mu ya? Ne yapayım, on dakika bekleyeyim yani. <laughs> Birazcık yanlış olduk ama. Evet, burada dört tane topumuz var. Kırmızı uğursuz geldi ya. Nasıl? Reklam yok arkadaşlar. Bir şey olur mu? Ben on dakika bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, birazcık video dışı bekledim. Ee, biz canı tekrar aldım. Bu sefer yenebileceğimi düşünüyorum. Burada ölürsem daha komik. Burada falan ölmek istemiyorum. Yani çok gülerim kendime ölürsem. Bu herif bana mı gelecek? Ya ben niye çarpıştım bununla ya? Yine çarpıştım. Hayır.
<laughs> Ben bu videoyu çekemeyeceğim ya. Neyse biraz daha bekleyelim bari. Evet arkadaşlar, sonunda. Artık çok sıkıldım. <laughs> Artık sıkıntıdan burada öleceğim. Burada öleceğim ya. Zıbap. Hop hop. Sen de öl. Bunu bu sefer yapacağım, kendime güveniyorum. Yapacağım burayı. Aha. Hmm, şu an tek yapmam gereken şey dengede durmak. İşte bu. <laughs> Oha. Bu ne lan? Ay ya basamadım. Aha. Hı? Bir dakika arkadaşlar, ben reklam izleyip geliyorum. Evet, ufak bir reklam izleyip geldim ve canımı fullledim. Gördüğünüz üzere. Ay basamadım ya. Ay öleceğim. Öleceğim. Ölmemek için oyunu resetliyorum. Ben buna nasıl atlayacağım ya? Ay ölüyorum ya. Tam şurada atlayacağım. Ama yaptım. Bir de oyunu durdurdum üstüne. Allah'ın şurası ya. Hayır. Lan gevşek.
He, bu var. He, o zaman ben Wi-Fi'yi kapattım, tamam. Kaçıncı bölüm, kaç bölüm gerekiyor son? Hadi lan. Bu bölümleri bitirmemiz lazım bugün. Bugün. Koş. Sen ne biçim topsun be? Ananın top zıplamıyor. Koş lan. Lan hızlı. Lan sen ne biçim topsun? Hı, tamam, bir de futbol al. Bir de futbol topu alacağız ya. Önce sen bir patla kardeşim. Zaten sabit kalıyor. Hadi götür beni aya, aya, aya. Bu ne? Oy! Bu zincirler kırılgan zincirler. Aha. Bunu tek kendine güvenenler yapabilir. Böyle yani. <laughs> Kendine güvenemeyenler de yapabilirmiş. <laughs> Bas. Yani bazen de çok gidiyorum, bazen az gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben Wi-Fi açmak istiyorum. Wi-Fi açma hakkımı kullanabilir miyim? Ben çünkü reklam verdim. Mesela az ettir. Ama bir canım kaldı lan. kırk üç. iki bölüm kaldı. Sen patla orada. Aynen sizi. Ben şu kare adamı da patlatayım. Anladım. Ben şimdi şuradan geliyorum. Şöyle şunu götürüyorum. Şöyle şuradan gömçürüyorum. Allahu Ekber. Sen orada kalırsın. Tamam mı? Bu ne oğlum? Ben bunu yapamam ki. Yapamam dedim. Tek attım. Hadi tek atımlık canım var. Bana da tek atmazlar inşallah. Buna da tek atabilirler. Ben de tek.
Ölüyordum. Teşekkür ederim kara adam. Ama şimdi senin ölmen lazım. Ne işime yarayacak ki benim? <laughs> Ben biraz daha reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz daha reklam izledik gördüğünüz üzere. <laughs> Ya, çok erken gittim bu sefer de. Gazlanıyorum lan kendi kendime. Lan ne yapıyorsun? Korkma lan dopçuk. Olmaz. Ne ne? Oldu be bu sefer. Ama top değil. Lazer oldu. Evet, şimdi topu geçirmem lazım benim bir şekilde. Gidebiliriz boss. Boss'a topla beraber gidelim. <laughs> Eğlence her yerde. Süt az sütlerle eğlence her yerde. Ay bu ne? Bu deli bir şey. Hemen oradan geliyor. Oy. Bence o zaman gelmez. Gelmedi. Ay, tam üstüme çıkmaz ama ya. Bak şuradan. Şuradan. Bir de şuradan geliyor bu sefer. Şimdi tam tersi gelir. Aynen öyle. Ama ben çekildim ama. Çözdüm artık. Ben ünlü YouTuber değilim öyle.
Ha geldi deli. Belalıyım belalı. Ne yapacağımı anlamadım ki. He, onun üstünde patlatacağım. Çözdüm. Bu kadar. Son bir kere daha bir kalbim var. Çok dikkatli olmalıyım. Gel. Bu kadar. Yeni top açıldı. Evet, bu kadar. Bizim arkadaşlar da kurtuldu. Ne oluyor? Tüm toplar çıkıyor. Yay! Artık herkes özgür. Artık herkes özgür bebeğim. Oo. Niye top açıldı dedi de fosfos için. Evet, kaç top açıldı? Oha, iki top birden açılmış. Hmm. Twitter veya Facebook F D G yazınca ne yapıyorum? Oyun uzak yüzü. İki tane top kaldı. Ben bu iki topu da açarım. Siz merak etmeyin. Evet, evet arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.